Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırmanın konu anlatım kısmını tamamlamıştık. Şimdi ise çarpanlara ayırmayla ilgili sorularımıza bakalım. Çıkmış sorularımıza. Yıl iki bin on sekiz bana ne diyor? Kenar uzunluğu A birim olan bir kare şekildeki gibi dört bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu B birim olan bir kare belirtiyor. Geldim kenar uzunluğu B, kenar uzunluğu B. E bunun tamamının kenar uzunluğu A ise geriye ne kaldı şurada? A eksi B ifadesi. Burası zaten karşılıklı olarak yine B'ye eşit. Tamamı A olduğu için bu kenar uzunluğuna A eksi B kaldı. Burası zaten karşılıklı kenarlar B'ye eşit. Karşılıklı kenarlar A eksi B'ye eşit. E burası A eksi B ise burası da A eksi B olacak. Bunları yazdım. Bana diyor ki aşağıdaki ifade hangi iki bölgenin alanlar toplamına eşit? Birinci bölgenin alanına baktığım zaman kenar uzunlukları B'ye B, yani B kare ifadesi. İkinci bölgenin alanına baktığım zaman B ile A eksi B'nin çarpımı, yani A B eksi B kare ifadesi. Üçüncü bölgenin alanına baktığımda ise bu sefer A eksi B ile B'nin çarpımı, yani A B eksi B kare ifadesi gelecek, tıpkı ikinci bölgenin alanında olduğu gibi. Dördüncü bölgenin alanı ise A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı, yani A kare eksi iki A B artı B kare şeklinde olacak. Bunlardan hangi ikisini toplarsam A kare eksi iki A B artı iki B kareye ulaşmış olurum. Bakıyorum elimde A kare ifadesi olması lazım. Yani dördüncü bölgeyi kesinlikle almam lazım. Çünkü diğer üç bölgenin herhangi birinde A kare ifadesi bulunmuyor. E burada A kare eksi iki A B artı B kare var. Ama bana iki tane B kare lazım. O zaman bir tane daha B kare ihtiyacım var. Ve bu da birinci bölgeden gelecek. Bu durumda birinci ve dördüncü bölgenin alanlar toplamı A kare eksi iki A B artı iki B kare eşit olacaktır. Temel bir çarpanlara ayırma ve özdeşlik sorusu olarak nitelendirebiliriz. Şimdi çarpanlara ayırma sorusu tekil olarak çok fazla karşımıza gelmeyecek. Sadece çarpanlara ayrılmanın olduğu sorulara bakıyoruz. Ama çarpanlara ayırma polinomlar içerisinde, fonksiyonlar içerisinde, limit içerisinde, ikinci dereceden denklem içerisinde ve birçok konu içerisinde karşımıza çıkacak. Tekil olarak az soru soruluyor ama birçok konu içerisinde serpiştirilen bir konu. Onun için çarpanlara ayırma konumuzun çok iyi olması lazım. Mesela gelelim yıl iki bin yirmi bire. Metin olarak uzun bir soru ama çözüm olarak rahat bir soru. Yukarıda verilen ifade normal çarpanlar ayırma nasıl yapılır bundan bahsediyor. Ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir ifadeyi nasıl çarpanlarına ayırabilirim? Çarpımları A ve çarpımları C olacak şekilde M R ve N S diye iki tane sayı seçiyorum. Ve çaprazlama çarptığımda bunların toplamı ortadaki ifadeyi veriyorsa demek ki çarpanlarına ayrılmış hali mx artı n ve rx artı s şeklinde olacağını zaten söylemiş. Diyor ki yukarıdaki metodu kullanarak b ifadesi bir reel sayı olmak üzere bu ifadeyi çarpanlarına ayırıyor. Sude verilen şartları sağlayan M N R S gerçel sayılarını bulduktan sonra bu sayıların birer tam sayı olduğunu fark etmiş. Daha sonra N ve S sayılarının yazacağı yerleri karıştırarak normalde N ve S'yi buralara yazması gerekirken bunu yapmış. Yanlışlıkla yerlerini karıştırmış. Mx artı N yazacağına Mx artı S ifadesi yazmış. Rx artı S yazacağına Rx artı N ifadesi yazmış. Ve bu şekilde şu ifadenin çarpanlarını bulmuş. O zaman bize verilen ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Buraya iki x'e x dedim, yediye eksi üç dedim. Bakalım çaprazlama çarpımına. Şurası eksi altı x, buradan da yedi x geldi. Topladığımda ortadaki ifade olan x'e ulaştım. Yani burada Sude'nin yanlışlıkla yaptığı ifade ne? iki x kare artı x eksi yirmi bir. Yani iki x artı yedi çarpı x eksi üç ifadesi. Tabi bunu yanlışlıkla yapmıştı. Normalde şu iki ifadenin yerlerini karıştırmış. O zaman bu iki ifadenin yerlerini düzeltelim. iki x eksi üç ifadesi ve x artı yedi ifadesi. O zaman bu bizim orijinal ifademiz olacak. Yerleri karıştırılmamış ifade. Yerleri karıştırılmamış ifade iki x kare artı bx eksi yirmi bir. E bunu da dağıttığım zaman iki x kare, şuradan on dört x, buradan eksi üç x'ten artı on bir x, eksi üç ile de yediyi çarptım. Eksi yirmi bir bizim orijinal ifademiz olacak. iki x kare var, eksi yirmi bir var. X'in katsayısı burada b. Burada da x'in katsayısı on bir. Demek ki b ifadesi on bir olacak. Metin olarak uzun bir soru gibi gözükebilir ama aslında temel bir çarpanlara ayırma sorusuydu. iki bin yirmi bir yılında çıktı. Metin olarak uzun bir soru ama çözüm olarak aslında rahat bir soruydu. Geldik iki bin yirmi üç sorusuna. Ne diyor? X ve Y ifadeleri gerçel sayı olmak üzere iki tane eşitlik vermiş. X ve Y'nin çarpımını istiyor. Şimdi X ve Y birer tam sayı olsaydı deneme yanılma yolunu kullanabilirdim. Ama birer tam sayı olmadığı için, daha doğrusu birer tam sayıdır diye belirtmediği için tam sayı da olabilir, reel sayıda, virgüllü sayıda, köklü sayıda, irasyonel sayı da olabilir. Bundan dolayı deneme yanılma yoluna gitmememiz lazım.
Şimdi ben desem ki ilk kısmı x parantezine alayım. Bu x artı sekiz y ifadesi eşittir altmış. Yine tam sayı olmadığı için burada kalkıp mesela x kök iki olsun. O zaman burasının tamamı da otuz kök iki olsun diye varsayımlarda bulunarak ilerleyemem bu soru için. Peki ne yapmam lazım? E bakıyorum altmış var, eksi on beş var. Ben diyorum ki şu ifadeyi geleyim dört ile genişleteyim. dört y kare eksi on iki x y eşittir eksi altmış. Üstteki ifadeyi aynen yazıyorum. X kare artı sekiz x y ifadesi bu da altmışa eşit. Ben burada bir taraf tarafa toplama işlemi yaparsam altmış eksi altmış birbirini götürür ve sonuç sıfır olur. Sol tarafı da topladığım zaman x kare eksi dört x y artı dört y kareye ulaşmış oluruz. Şimdi burada ne yapmam lazım? Bakıyorum x'in karesi. E burası da iki y ifadesinin karesi. E ortadaki kısımsa x ve iki y'nin çarpımının iki katı. O zaman bu bana bir tam kare ifadeyi hatırlatıyor. Şurada çıkarma işlemi olduğundan ötürü x eksi iki y'nin tam karesi olacak bu ifade. Peki neyin karesi sıfır? Tabii ki sıfırın karesi. O zaman x eksi iki y ifadesi sıfıra, yani x ifadesi iki y'ye eşit olacaktır. Bu bilgiyi bulduktan sonra, bu bilgiye ulaştıktan sonra bu denklemlerden herhangi birini alıyorum. Mesela şunu aldım. X gördüğüm yere iki y yazacağım. Hemen yazıyorum. iki y'nin karesi artı sekiz çarpı iki y çarpı y ifadesi eşittir altmış. iki y'nin karesi dört y kare. Burada sekiz çarpı iki y çarpı y ifadesi de on altı y kare. Yani topladığımda yirmi y kareye ulaştım ve bu da altmışa eşit. Demek ki y kare ifadesi üç olarak karşımıza çıktı. Bizden istenen x çarpı y ifadesi. E, x dediğim ifade iki y. X ile y'yi çarptım. Yani x çarpı y ifadesi iki y kare oldu. Y karenin zaten üç olduğunu bulmuştum. Bu durumda iki çarpı üçten altı bizim doğru yanıtımız olacak. Gayet güzel ve gayet hoş bir soru. Burada altmış ve on beşi yok ederek en azından bir tam kare ifadeye ulaşmış olduk. Gelelim tekrardan iki bin yirmi üç sorusuna. Ne diyor bana? Ahmet amca kenar uzunlukları x artı yirmiye iki x artı otuz metre olan dikdörtgen biçimindeki tarlasının bir kenar uzunluğu x birim olan, x metre olan karesel bir kısma ayçiçeği yetiştirmiş. Tamam. Tarlanın geriye kalan kısmı ise bin dört yüz metrekare olduğuna göre. E, tarlanın geriye kalan kısmı şu bölge ve şu bölge. Geliyorum bu bölgenin alanını bulmaya. Bu kenar x artı otuz. Bu kenar x artı yirmi. O zaman x artı otuz ile x artı yirminin çarpımı şu bölgenin alanını verecek. Geliyorum diğer bölgenin alanını bulmaya. Bu da x'e yirmi, yani x ve yirminin çarpımı.
Geriye kalan kısmın alanı, yani bu iki ifadenin toplamının bin dört yüz olduğunu söylemiş. Gelelim bunları toparlayalım. Bunu dağıttığım zaman x kare artı elli x artı altı yüz gelecek. Aşağıda da yirmi x var. Toparladığım zaman x kare artı yetmiş x artı altı yüz ifadesi bin dört yüze eşit oldu. bin dört yüzü sol tarafa gönderdim. X kare artı yetmiş x eksi sekiz yüz ifadesi eşittir sıfır. Bakalım bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor mu? X karenin katsayısı bir olduğu için şuraya odaklanıyorum. Çarpımları sekiz yüz, daha doğrusu eksi sekiz yüz, toplamları ise yetmiş olan iki tane sayı. seksen ve on aldığım zaman aradaki fark yetmiş, kurtarıyor. O zaman bunu seksene eksi on aldım ki çarpımları eksi sekiz yüz, toplamları ise yetmiş ifadesi olsun. Bunu da x ve x diye ayırdım. O zaman bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali x artı seksen ve x eksi onun çarpımı. E çarpım sonucunun sıfır olabilmesi için ya burası sıfır olacak, yani x on olacak, ya burası sıfır olacak, yani x eksi seksen olacak. Tabii x dediğim ifade bir uzunluk birimi olduğundan ötürü negatif bir değer alamayacak. O zaman x ifadesi on olarak karşıma çıktı. Benden istenen tarlanın tamamının çevresi. E çevreyi nasıl buluyorum? Kısa kenar artı uzun kenarın iki katını aldığımda çevreye ulaşmış olurum. X'i on olarak buldum. O zaman burası otuz oldu. X'i on olarak buldum. Burası elli oldu. elli ve otuzun toplamı seksen, iki katı yüz altmış. Bu tarlanın çevresi olacaktır. Güzel bir çarpanlara ayırma sorusuydu. Şimdi bu şekilde çarpanlara ayırmanın da çıkmış sorularını tamamlamış olduk. Tabi dediğimiz gibi tekil olarak az soru çıkabilir ama polinomlarda, fonksiyonlarda ve birçok konu içerisinde çarpanlara ayırmayı kullanacağız. Bir sonraki videoda testlerde ve sorularda görüşmek üzere.